Benim krebim.
Krep mi, mi, mi yapıyorduk, yumurta mı?
Benimki krep oldu.
Bence gene de güzel krep olacak. İnşallah.
Benim adı, benimkinin adı krep yumurta. Neyse bir tane daha yapacağım. Kaşarlı, kaşarlı yumurtası. Ay yalgısın.
Babam yüzünden tüm hayallerim yıkıldı.
Birincisi krep yumurta, ikincisi kaşarlı.
Niye ki?
Ben e, önce şey beyazını atacaktım. O şey.
Ha, şekil yapacaktın.
Aha.
Ama ama yanıyordu ya, ondan dolayı. Tamam. Yanmasın diye.
Ya.
Hadi Gökçe yumurtanı at artık, seni bekliyoruz.
Tamam baba.
Kolum hep yumurta oldu. Bu arada hepinizden önce benimkinin olması güzel oldu çünkü ben bir tane daha yapacağım. Hayır.
Baba Ceyda bir tane daha yapacakmış.
Hayır.
Hayır.
Kaşarlı olan mı? Ha tamam.
Aha.
Baba olmuş mu?
Nerede bu rende ya?
Evet at.
Nerede bu rende? Rendenin yerini biliyor
Çek.
Baba nasıl
musun?
Yo, lavabonun altında.
atayım?
Lavabonun altına bak.
Ya da şey makinenin içinde.
Anne.
Hayır.
Baba yer değiştirir misin biriyle?
Bekle. Şuna dokunmayın, sıcak. Çekil.
Şunu şuraya koyacaksın artık. Ama ona gerek yok da.
Gökçe karıştırmayı unutma. Hayır, kapatalım.
Karıştırdık mı?
Birazdan karıştır, tamam mı? Pişmeye başlayınca.
Ceyda seninki bence çok güzel görünüyor.
Sakın sağa sola dökme, tamam mı?
Aha, dökmeyeceğim.
Ceyda çok güzel.
Ben ilk defa mı yapıyorum bu işi?
Ceyda seninki çok güzel görünüyor. Benimki de krep gibi oluyor ama. Ceyda seninki çok güzel, çok güzel görünüyor. Yememek için kendimi zor tutuyorum.
Seninki de çok güzel. Bir de aynen.
Benimki nerede?
Seninki şurada.
Gözünü karıştır.
Hızlıca ki.
Karıştırayım mı?
Kendininkini.
Hadi.
Karıştır karıştır. Hadi Gökçe karıştır, neyi bekliyorsun?
Büyüyünce ne yapacağım Gökçe?
Karıştır kız.
Şunu alabiliyorum.
Hayır öyle değil, adam gibi karıştır.
Şöyle.
Ha ha. Tamam süper. Yavaş hafif.
Bu kadar yeter değil mi babuş?
Yeter de yere dökme demiştim sana.
Güzel. Yeter o kadar.
Dikkat.
Bunlar niye?
Gökçe seninki pişti, kapatabilirsin.
Nasıl kapatayım? Karıştırayım mı?
Yo yeter. Seninki bitti.
Tamam.
Önce ne yapıyormuşuz?
Yumurta kırıyormuşuz.
Hayır, tereyağını atıyorsun.
Ben de tabağı zannettim ya. Bir daha manyak manyak konuşma.
<laughs>
Ben senin babayım.
Bence böyle karıştırayım. Fazla gelir o.
Yok, fazla gelmez.
Emin misin? Hepsi, hepsini atayım mı?
Tabi tabi. Onu yarısını atabilirsin. Hepsini olmasa bile.
Bu kadar yeter mi baba?
Yeter.
Bence en güzeli Ceyda'nınki olacak.
Yarışma olacak mı?
Evet.
Olacak.
Hı hı. İster misin? Avcunu aç.
Dökmeyin yere.
Değil mi?
Alabilir miyim?
Al al. Döküyorsunuz ama.
<laughs>